Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Poyraz ve Haziran'dan yepyeni set görüntüleri getirdik. İşte Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çekimler zamanı muhteşem bir selfie yaptılar ve paylaştılar. Ada Masalı yepyeni bölümleriyle Star TV ekranlarında yayınlanmaya devam ediyor ve herkes sabırsızlıkla 12. bölümün ilk fragmanını bekliyor. Bakalım fragman bu akşam gelecek mi? Fragmandan ilk kareler çıkar çıkmaz anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.